Akaryakıtta zam furyası sürüyor. Önceki gün benzin ve motorine zam gelmesinin ardından bugün gece yarısından itibaren benzine altmış dört kuruş, motorine ise seksen dört kuruş zam yapılıyor.
Şimdi zaten bizim ekonomimiz bozuk. Bir de zam üstüne zam, yani dünya genelinde var aslında petrole de. Ama yani bizim de ekonomimizin sıkıntı olması tabii ki bizi çok büyük etkiliyor. Ve araçların yüzde ellisi şu anda evde yatıyor. İnsanlar e, araca binmek istemiyor. Niye binmek istemiyor? Çünkü yakıt çok pahalı yani.
Dışarı çıkmanın imkanı yok. Arabaları kilitleyip bırakacağız. Başka yolu yok bu iş. dört yüz liraya dolduruyordum. Şu anda bin lira. Ama deponun dolma kapasitesi lira olarak çok yükseldi. yirmi lira şu anda. Levhada görüyorsunuz. yirmi nokta sıfır dört, sıfır altı pardon.
Yükselmiş. Fiyat artışının ardından akaryakıtta on yedi doksan sekiz T L'den on sekiz lira altmış yedi liraya yükseldi.
yirmi bine, on yedi, on altı, on beş, yirmi bine çıktı. Yani biz de vatandaş olarak anahtarlarımızı bırakıp hepsi şey yapacağız. Biz de bilmiyoruz. Nasıl edeceğimizi bilmiyoruz. Nasıl arabalar bela oldu. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Depoyu üç yüz milyona dolduruyorduk. Şimdi bir milyar iki yüz.
İyidir. Niye iyi değil diyeceksin? Kıymetini bil biraz her şeyin. Kıymetini bilmiyor. Kıymetini bilse bile olmaz. Ama şimdi Urfa'yı turlaya ve oraya buraya gidecek. Şimdi gideceğimiz yere hesabını yaparak gideriz. Her bir insandan fazla bir araba var. Ama şimdi ne olur? Her bir yerde de üç tane varsa iki yener, bir yener. Bir arabayı kullandığı zaman arabayı anlarsan ne olduğunu. Şimdi arabanın kimse ne olduğunu bilmiyor ki. Yakıt, yakıtta ne var? Ha şeyler arasında otobüs olsun, kayma olsun saygım var ona. Bir şey diyemiyorum.
Yani hoş bir şey değil bu. Biz e, işçiler olarak buna bir türlü yetiştiremiyoruz. Eskiden depoyu e, yaklaşık beş yüz beş yüz liraya Siverek'e gidip geliyorduk. Şu anda yetmiyor. Yani bir milyara gidip geliyoruz. İki katına çıktı. E, kilometre sayımız aynıdır ama fiyat farkımız var. Fiyatımız iki katına çıktı. Daha önce yedi yüz elli iken depomuz doluyor. Şu anda iki milyardan aşağı dolmuyor.
Gitgide zamlanıyor. Artık biz de zamlara yetişemiyoruz. Eski oranla iki yüz elliye dolan depo şu an sekiz yüze dolmuyor. Şu anki depomuzu doldurduğumuz zaman eski kilometreye göre daha az yapıyoruz. Çünkü yakıt pahalı olduğu için.